Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Maslak'tan devam ediyoruz efendim. Sun and Sand e, emlak firmasına konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Hediye Zelli bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz Hediye Hanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz.
Sizi biraz tanıyalım mı? Ne zaman başladı bu macera, Türkiye yolculuğu? Oradan başlayalım.
Merhaba, bizim şirketimiz yedi senelik bir şirket. Aslında biz Alanya'dan başladık. İlk şubemizi Alanya'da kurduk. Biliyorsunuz ki Alanya'da yabancı turizm için çok e, başarılı bir bölge ve e, mülk satmak oradan başladı zaten. Sonra İstanbul'da ikinci şubemizi açtık. Buradayız zaten. Ve bir de en son İzmir'e ilave ettik. Geçen sene İzmir'de de faaliyetimiz var. Bayağı yoğun çalışıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. E, devamı da gelecektir umarım.
Yani evet inşallah ama bu üçe de yetiyor zaten.
İnşallah.
<laughs> Şimdi çok yoğunuz.
Evet, çalışmalarınızdan bahseder misiniz izleyicilerimize?
Ee, biz zaten biz acentayız, yabancılara mülk satıyoruz. Ee, ağırlık pazarımız İran ve geçen seneden bile Çin pazarı e, biliyorsunuz ki çok ağırlık bir şekilde mülk alıyorlar.
Yani yabancılara mülk satıyoruz genel olarak Türkiye'de.
Yabancılar yatırım yapıyorlar son dönemlerde gerçekten de.
Evet.
E, bayağı talep görüyor Türkiye.
Acayip bir yatırımlar yapıyorlar şimdi.
Sebebi nedir?
Ee, şimdi hem Türkiye güzel bir, bu bölgedeki en güzel e, yani e, yerlerden bir tanesi. Hava çok güzel. Bir de yatırım amacıyla kim yatırım yaptı e, zaten başarılı oldu. E, ileri gidiyor zaten. Onu sadece biz değil başka ülkelerdeki, etraftaki ülkelerde görüyorlar. Ve şimdi yatırımcılar için e, artık e, bir e, şey bir noktası, nasıl söyleyeyim, e, emin oluyorlar yatırımdan. Türkiye'deki yatırım yapmaktan çok emin bir şekilde e, yatırım yapıyorlar. O yüzden Türkiye'yi seçiyorlar.
Size göre de doğru bir bölge yatırım için Türkiye.
Evet, evet, evet.
Ee, peki hangi konularda müşterilerinizin yanında oluyorsunuz?
Şimdi biz e, diyebilirim ki sıfırdan yüze kadar, yani müşteriler ilk buraya gelmeden önce bilgi atıyoruz. E, bütün projelerin hakkında, genel olarak Türkiye hakkında neden mülk alması gerekiyor? Yatırım şartları hepsi atıyoruz. Buraya geldikten de havalimanından alıyoruz. Bütün projeleri gezdirmek, göstermek. E, banka hesabı açılışı, çünkü yabancılar için para gelmesi için çok önemli. E, kim vatandaşlık almak istiyorsa vatandaşlık almasına kadar, kim sadece normal bir e, konut alıyor ikamete kadar, hepsi bunlar yanındayız. Yani sıfırdan yüze kadar müşterilerimizin yanındayız.
Yani sadece emlak almasına yardımcı olmuyorsunuz, aynı zamanda vatandaşlık gibi resmi evraklarda da.
Aynen öyle. Çünkü yabancılar için sadece bir mülk, yabancı bir ülkeden sadece bir mülk almaya bitmiyor. Onları başka yardım edecek konuları var. Çünkü yani sonunda e, başka bir ülkeden buraya geliyorlar. Bir sürü şey bilmiyorlar. Bir sürü konu için yardım gerekiyor. E, biz elimizden gelinceye kadar yanındayız yani.
Banka hesabı bile buna dahil.
Evet. <laughs>
Peki daha çok nerelerden talep e, gösteriyorlar Türkiye'ye?
Şimdi diyebilirim geçen sene İstanbul'da daha talep görünüyor.
En çok İstanbul'da.
Evet, en çok İstanbul şimdilik.
Zaten İstanbul'da yatırım yapan her zaman kazanır, değil mi?
Her zaman kazanır zaten. Evet, her zaman kazanır.
E, proje mi çalışıyorsunuz yoksa e, tek konut mu?
Ee, daha fazla yabancılar projeleri tercih ediliyorlar.
Hı hı.
Çünkü yani e, sonunda bütün imkanları bir anda istiyorlar. O yüzden daha fazla projelerde ama tabii ki normal konutlara da yardımcı oluyoruz.
Peki şu anda çalıştığınız bir proje var mı?
Evet, şimdi bir sürü, yani biz zaten Maslak bölgesindeyiz.
Hı hı.
Buradaki yanındaki etrafta bütün projeleri çalışıyoruz. Skyline'dan e, bakın yani Beylikdüzü'ye kadar bütün projelere yani inşaat firmalarda çalışıyoruz.
Hı hı. Yani istek ve ihtiyaca bağlı olarak.
Evet, evet, bütçeye göre.
Sadece ko- konut mu yoksa ofis e, de olabiliyor mu?
Konut var, ofis var, e, e, yani herhangi bir türlü arsa var. Yani almak isteyen ne varsa yardımcı oluyorum.
Harika.
Zaten bu vakit.
E, tabii burada profesyonel bir ekip çalışıyor sizinle beraber.
Evet, yani zaten bir başarılı ekipsiz olmuyor. Bu zaten bir ekip işi.
Evet.
Ee, bizim de zaten hem e, çağrı merkezi hem e, elemanlar, satıcılar hepsi beraber bir takım olarak iyi çalışıyoruz.
Kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Şimdi burada on kişi çalışıyorlar bizimle beraber.
Hı hı.
Ee, ama bazı sezonlarda, şimdi zaten biliyorsunuz ki bu sezon pek fazla hareketli değil.
Hı hı.
Sezonda daha fazla talep görünüyor bizden ve biz de ona göre daha fazla eleman alıyoruz.
Sektör şu anda hızlı gidiyor ama e, ilerleyen zamanlarda neler olacak, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bence hızlıyla devam edecek. Çünkü İstanbul yani her zaman İstanbul'dur zaten.
Hı hı.
Her zaman hareketlidir. Bence bu hızla devam edecek. Ama tabii ki e, Şeyler değişecek. Mesela bir zamanlarda çok fazla Araplardan talepler vardı. Şimdi onlar daha az oldu. Şimdi İran ve Çin piyasa biraz daha hareketli. Belki gelecek senelerde başka bir e, ülkelerden talep gelir, gelecek diye o şekilde düşünüyorum.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Ee, biz de o zaman bütün yatırımcıları bekliyoruz Türkiye'ye.
İnşallah, evet.
Değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Ee, gelmişken de sizin projeleri görsünler.
Yatırım için gelse. Evet.
Ee, çok teşekkür ediyoruz Hediye Hanım.
Biz teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarılar.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, birikimlerinizi yatırıma çevirmek istiyorsanız mutlaka uğrayın, seçenekleri görün diyoruz. Hoşça kalın.